Domatesin ne kadar?
5 lira abla.
5 lira mı? Ne yaptın sen? 3 lira yeter.
Kurtarmıyor ablam.
Neyini kurtarmıyor? Laf. Bahçeden toplayıp getirmiyor musun? Hadi ver ver. Heh, sağ ol.
Hadi Kudret hadi.
Hadi geldim geldim.
Baba!
Kızım! Hayatım! Evine geldin demek ha! Canım benim!
Hayat evine mi döndün?
Size ne? Ya kızım.
İsmail Bey, Yusuf Altındağ'ın bu durumdan haberi var mı?
Cehennemin dibine kadar yolunuz var. Hadi defolun gidin. Hadi.
Hayat Hanım Altındağ dönecek misiniz?
Arkadaşlar rahat bırakın, tamam mı?
Berat Bey, siz bu konuda bir açıklama yapmayacak mısınız?
Açıklama falan yok. Rahat bırakın.
Berat Bey, lütfen bir açıklama yapar mısınız bize? Berat Bey! Berat Bey!
Oh Allah'ıma bir şükür bugünleri de mi görecektim? Kızım çıkarsana üstünü. Durma böyle el gibi.
Ana kız, şunun kıyafetlerine baksana. Sözde devlet almıştı.
Bunun anası da böyle kızım. Ağlarlar ağlarlar ama bir elleri yağda bir elleri baldadır.
Hayat kız, ne güzel olmuşsun sen öyle. Evine hoş geldin. Artık hep burada mı kalacaksın?
Şirin, o ne biçim laf kızım? He? Nerede kalacak? Tabii ki evinde kalacak. Tabii.
Şirin, o ne demek kızım? Nerede kalacak? Tabii ki burada kalacak. Koskoca Altındağların gelini başka nerede kalacak?
Kudret!
Sustum.
Kızım, aç mısın? He? Bir şeyler yer misin?
Yok baba. Biz Zeliha ablamlarla yedik.
He, iyi. Hadi. Zeliha al çantasını. Çıkar sen de üstünü. Kızım, hayırdır? Berat nasıl?
Baba ya baksana ünlü olduk ha. Artık kapımızdan hiç gazeteciler eksik olmuyor. <laughs>
Şimdi ayağa kalkarsan ben sana ünlüyü münlüyü gösteririm ha. Hadi canım hadi ver bakayım şunu ver. Al Zeliha al. Geçir içeriye koy odaya hadi. Hadi canım benim. Hadi kızım. Otur sen otur otur.
Berat Bey, buyurun efendim.
Hoş geldin Mahir.
Hoş bulduk.
Ne iyi yaptın da geldin dostum.
Bir arzunuz var mı Berat Bey?
Ne içersin?
Çok kalamayacağım ama bir çayını içerim.
Bize iki çay getirir misin?
Tabii efendim.
Geçsene.
Ne demek çok kalmayacağım? Ne oldu? Mahir, senin bir derdin var.
Berat, ben buraya senden bir şey rica etmeye geldim.
Tabii, emret.
Estağfurullah. Bizim Arif'i hatırlıyor musun, Vanlı olan?
Evet hatırlarım. Hayırdır?
Çalışırken bir kaza geçirmiş.
Ne? Nasıl yani? Öğretmenlik için beklemiyor muydu?
O da tanımadı. Ailesine bakmak için de bir işe girdi.
Peki şimdi durumu nasıl?
Pek iyi değil. Bir sosyal güvencesi de yok. Yani biz arkadaşları olarak biraz para toplamaya çalıştık ama yani... Ya biliyorsun işte bir yere kadar. Yani ben de buraya şey için geldim ya. Bize biraz yardım edebilir misin? Teşekkürler.
Sağ ol Zehra. Mahir, sen sıkma canını arkadaşım. Ben Arif'in bütün masraflarını karşılayacağım. Elimden ne geliyorsa yapacağım, merak etme sen. Arif bizimle birlikte omuz omuza mücadele etmiş bir arkadaşımız. Böyle zor bir gününde onu yalnız bırakmayacağız tabii ki de. Bu benim görevim.
Teşekkür ederim Berat.
Teşekküre gerek yok. Ama keşke daha önce söyleseydin. Neyse ben hem onun tedavisiyle hem de ailesinin giderleriyle ilgileneceğim.
Aile sana minnettar olacaktır. Buraya gelirken tedirgindim ama.
Neden?
Yani ne bileyim belki kabul etmezsin diye düşündüm. Ama hiç değişmemişsin kardeşim.